Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda Nana Aziz'in katilinin İblis İdris olduğunu öğrendi. Ama öncesinde İdris Halit'in yaptıklarını öğrenecek. İdris avukatın Aziz'in mirasını Nana'ya devrettiğini öğrenecek. Avukat İdris'ten korkacak ve her şeyi Halit'in isteğiyle yaptığını söyleyecek. İdris aslında bu nedenle Halit'in peşine düşecek. Halit yaralanacak ve ölmeden önce telefondaki videoyu Nana'ya göndermeyi başaracak. Üstelik Halit, İdris'in hem Aziz'i hem de Seher'i öldürdüğünü söyleyecek. Nana videoyu izleyince şok olacak. Nana izlediği videodan sonra ne yapacağını şaşıracak. Yaman Nana'nın üzgün olduğunu biliyor. Yaman Nana'ya yalnız olmadığını söyleyerek Nana'yı teselli edecek. Yaman'ın yine hiçbir şeyden haberi yok. Yaman'ın Seher'in katilinin kim olduğunu ve tüm gerçekleri bilmeye herkesten daha çok hakkı var. Nana videoyu bir şekilde Yaman'ın izlemesini sağlamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana ilk önce Yaman'a her şeyi anlatmak isteyecek. Ama Nana Yusuf'tan ayrılmak da istemeyecek. Ayrıca Nana İdris'in çok tehlikeli bir adam olduğunu düşünecek. Nana Yaman'ın gerçeği öğrenirse İdris'i öldüreceğini ve hapse gireceğini düşünecek. Bu nedenle Nana Yaman'ın gerçekleri hemen öğrenmesini istemeyecek. Aslında Nana Yaman'ı korumaya çalışırken büyük bir hata yapmış olacak.